Üçüncü sorudayız. M ve N birer tam sayı olmak üzere mutlak değer m artı üç artı mutlak değer n eksi bir, bir eşitliği veriliyor. Buna göre m çarpı n'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada durumlar var. O durumları incelememiz lazım. M ile N tam sayı olduğu için. Şöyle. Birinci durum. Burası bir olabilir. Burası sıfır olabilir. Mutlak değer bir birdir çünkü. M artı üç bir ise M buradan eksi iki, n eksi bir sıfır ise n de bir olur. Çarpımları eksi iki. Burası sıfır, burası bir olsun. M artı üç sıfır, buradan m eksi üç, n eksi bir bir ise n de iki olur. Çarpımları eksi altı olur. Devam edelim. Bu mutlak değerin içi eksi bir. Burası sıfır olsun. Mutlak eksi bir, bir çünkü. M artı üç eksi bir ise m eksi dört. N eksi bir sıfır ise n bir. Çarpımları eksi dört olur. Son durum. Burası eksi bir. Mutlak değerin içi. Burası sıfır olabilir. M artı üç sıfır ise m eksi üç. N eksi bir eşittir eksi bir ise n sıfır. Çarpımları sıfır olur. Dolayısıyla gördüğümüz gibi m çarpı n'nin alabileceği en küçük değer eksi altıdır. Doğru seçenek Denizli'dir.